Kıymetli dostlar, Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak Celle ve Ala Hazretleri Kur'an-ı Kerim'in diğer kitaplardan farklı özelliğini şöyle anlatır. Kur'an-ı Kerim'i biz biz indirdik, onu mutlaka biz biz muhafaza edeceğiz diye Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'in garantisini kendisi üstlenmiştir. Bu ayeti kerime garantisiyle Kur'an-ı Kerim kıyamete kadar baki bir kitaptır. Tevrat'ın aslını bulabilir misiniz? Zebur'un aslını bulabilir misiniz? İncil'in aslını bulabilir misiniz? Hepsine vereceğin cevap hayırdır. Peki Kur'an-ı Kerim'in aslını bulabilir misiniz? Kur'an-ı Kerim'in farklısı yok ki. Hep asıldır zaten. Amerika'ya git, Çin'e git, Japonya'ya git, Rusya'ya git, dünyanın neresine gidersen git, bu Kur'an-ı Kerim'e el uzat, aç, hep Kur'an-ı Kerim aynıdır. Peki ne kadar din düşmanı varsa, bunlar İslam dinine yaptıkları düşmanlığı iki noktadan yapmışlardır. Birisi Kur'an-ı Kerim açısından, birisi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem açısından yapmışlardır. Bugüne kadar Kur'an-ı Kerim'in bir kelime değişiklik var mı? Yani bin dört yüz sene önce bu kelime şöyleydi ama bugün itibariyle bu kelime değişti. Bir kelime var mı? Yok. Bir harf var mı? Yok. Aslını koruyor mu olduğu gibi koruyor. O zaman sahabe-i kiram ayetleri nasıl ezberledi, aslını nasıl okudularsa biz de aynısını okuruz. Çocuklarımız, talebelerimiz Kur'an-ı Kerim'i ezberlerken bütün dünyada aynı Kur'an-ı Kerim ezberlenmiş oluyor. Dolayısıyla Cenab-ı Hak Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'i üstlenmiştir. Nesini üstlenmiştir? Muhafazasını üstlenmiştir.